Bize ya <laughs> arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ee, üç yüz şey üç yüz görüntüleme olduğum için çekiyorum. Yani normalde Minecraft çekiyorum hep arkadaşlar. Ee, o durumdan dolayı üç yüz olduğum için işte yeni oynayacağım. Evet, impostor değiliz ama beş kişi oynadığımız için impostor hemen yanımızda olabilir. Bak bu olabilir. Bence bu. Ben şöyle bir görevleri inceleyeyim. Önünde görev var. En sevmediğim görev de bu. Işıkları kestiler. Tamir etmeye gidiyorum. Gidiyorum. Tamam, ışıkları açtım. Ne, ne oldu? Kim öldürdü? I öldürdü. Herkes birbirlerinde oynamış. Öldürün, atın şunu. Ben basacağım. Ha, alkışlıyorum. Evet, I'dı gördüm. I'dı gördüm.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli.
Görmüştüm. Çıkayım, ben beş kişilik oynamak istemiyorum. Gold. Şey girdim arkadaşlar. Ben bu renk olmak istemiyorum. Ben bitki olmak istiyorum. Aa, Growth. Ben aynı. Kur'an benle aynı. Crewmate her zaman gibi. Bize hiç impostor gelir mi?
Şurada görevi yapacağım. Şuradan giriyoruz. Heh, şu görev. Download. Aha, ışıkları kapattılar. Işıkları kapattılar. En azından hemen yanındaydım. Aa, yapamadık mı? Ne yapıyorsun? Oynuyorlar. Böyle değil, böyle değil. Heh, oh be. Ben de şu görevi yapayım. Yaptım, kablo bağladım. Hemen yanında bir görev daha var. Dur. Hı. Arkadaşlar geldim. Hop hop. Hop lan, her zaman gibi. Evet. Kim ölmüş? Bo ölmüş. Red diyor, red diyor, red diyor. Dogman o zaman doğru söylüyordur. Red, red. Ben de red diyeyim bari, adam doğru söylüyordur. Red diyorum. Hop, red dedim. Arkadaşlar. Red. Herkes red diyor. Red'dir kesin. Dogman. X Rüzgar Güla. Benim. Yap, Rot, e, Uvu, Mutname, Spoky, Cancar. Evet, elli saniye kaldı. Dogman ya. Herkes red diyor. Bari ben de red diyeyim. Bir daha red diyeceğim. Daha inandırıcı olsun diye. Ya red gidecek o kesin. Aa, red yapmış. Niye red oyladık biz? Innocent'im diyor. Hmm. Hmm. Ha, Dogman gidiyor, geçmiş olsun. Bay bay Dogman.
Dogman değilmiş o zaman Uvu, Uvu. Çünkü Uvu söyledi. Her Uvu, bence Uvu. Uvu şöyle, Uvu dedi ki Uvu <laughs> hep aynı şeyleri söylemekten bıktım. Uvu şöyle dedi. O katil dedim. Tamam, o zaman Uvu diyorum. Arkadaşlar. Hop. Sonra. Hop. Sonra. Hop. Hop. Sonra. Hop. Sonra hop. Sonra hop. Sonra hop. Sonra da tabii ki de hop. Sonra da <laughs> dur, ben ne yapıyorum? Aa, altı pink. Yok artık ya. altı pink oldu arkadaşlar. Düşünebiliyor musun? Tamam. Buna katıldım. Aa, eski halimdeyim. No, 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 no. Tut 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 tut. Aa, oyundan çıktım. Çıt çırı tut çırı tut çırı çıt çırı çıt. Çıt çırı çıt çırı. Ağzım kurudu. Diye. Diye. Hadi hadi başla başla başla. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hadi artık başlasın. Arkadaşlar bu arada şu anlık Minecraft çekiyorum sadece. Ay Minecraft diyorum. Sadece otuz, otuz görüntüleme olduğum için şey Among Us çekiyorum ve bunu yarın ve ondan sonraki gün bir daha yapacağım. Ve ondan sonraki gün ve ondan sonraki gün ve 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 ve. Sonra yine Minecraft oynamaya devam edeceğim. Çünkü üç yüz görüntüleme oldum. beş yüz görüntüleme olduğum zaman da yedi kere. Arkadaşlar yedi kere farklı bir video çekeceğim. Hadi başlatın.
Dur ben bu renk olayım ya. Ben niye bu renk? Acaba hangisi bana çok yakışıyor? Yakışmıyor. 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 Bu da yakışmıyor. Bu da yakışmıyor. Ben böyle olmak istemiyorum. Bu, bu. Peki bu? Dur kar kargocu olacağım ben. <laughs> Kargocu oldum. Kargocu Muhittin oldum. Ama bitki olmayı daha çok seviyorum. Bunun başlayacağı yok arkadaşlar. Bunun belki başlayacağı vardır. Hadi. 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 Bakayım. Hayır artık başlasın hadi. Start yazacağım. Arkadaşlar start start oh be başladı. Ka kaç kişilik? Ee, bu ne, ne yapacağız? Tamam ben gidiyorum. Üç görev çok az ya. Daha çok fazla olsun, daha zorlayıcı. Burada mı yoksa görev? Bu mu? Yok. Ee, şurada şey olmuş. Oraya gideyim. Heh, yaptılar. Zaten. Dur nereden gideceğim? Kafam karıştı. No, dead body. Kim ölmüş? Ee, Testorm ölmüş. Ne diyor? Brown, brown. No, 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 no. Ben ben de yazacağım arkadaşlar. Tabii ki de ne yazacağım? Hop hop. Tamam dedim. No name olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten o demiş. Green.
Kim katil oylamışsınız bir kişi? Ay yanlış yaptım. Ya yanlışlıkla oyla... Ne? Ne? Beni oyladılar. Beni oyladılar. Beni oyladılar, oyladılar arkadaşlar. Beni niye oyladınız, oyladınız beni beni? Ya gıcıklık yaptılar bak. Full biliyorum. Full gıcık. Full gıcıklık yaptılar. O şey ben onları yarıyordum. Onlar bana gıcıklık yaptılar. Yaptığınızı beğendiniz mi? Ne yaptığını bakın arkadaşlar. Buna ben niye bu görevi yapamıyorum? Ha ben elektrik görevlerini yapamıyorum. Ama beni niye gönderdiniz? Beni bana yine kolay kolay. Beni niye oyladılar şimdi? Arkadaşlar beni niye oyladılar? Ya benim ne suçum vardı ki? Kesin or orada katil vardır. No name bile olabilir. O oylasa bile. Elektrik. Elektrik mi? Hmm. May kacak gibi bir şey var. O olabilir. Bagaso değil. Dıt dırırıt onu diyeceğim. Di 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 di. <laughs> Ne yazıyorum? Di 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 di. Di di. Dur bir de <laughs> şöyle bir şey yazacağım. Di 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 dra. Di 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 dra dedim. Di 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 dra. Ama neyim gidiyorum. Görüşürüz.
No name değil işte. Üç kişi kaldılar. Bir kişi ölse gidiyor. Kaybettik. Ben de o sırada var görev yapayım. Dur, kimin olduğunu öğreneceğim, izleyeceğim. Ya da yapmayayım öyle bir şey. Hop. Buraya gideceğim, görev. Hop. Tamam, yaptım. Bu görevde kimmiş? Mike Hunt'tı. Değil mi? Gördüm. Biliyordum zaten. O olabilir demiştim. Ya Allah. Bu nasıl hayat ya? Bakayım dokuz. Ha, kesin doludur. Hop dört. Spaghetti. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. O start game chicken. Chicken birisinden tavuk. Kafasında yumurta var. Bir impostor olsam sizinle birlikte oynasam. <laughs> Impostor yerimiz Tempest'tir. Ben direkt görevleri yaldırdım böyle. Vura. Görev görür görmez. Tamam, bu görevi yaptım. Ah, sabotajı yaptım. Katil sabotajı yaptım. Hop yaptım. Bu ne? Ha, her yerde kaç oyuncu olduğunu gösteriyor. Burada sabotaj var. Bu ne? Ha, benzin, benzin doldurmak için. Yaptım. Şimdi şurada göreve gitmem gerekiyor. O görev yaptıktan benzin görevini yaptığın zaman bu görevi yapabiliyorsun. Bakın benzinim var şimdi. Hop doldurdum. Ne kadar hızlı gidiyorum. Çok yavaş gidiyor. Bir daha mı dolduracağım? Ya tam doldururken doldurduğum zaman yapsaydınız ya. <laughs> Hırr, dur hır yazacağım arkadaşlar. Yazayım mı? üç, iki, bir yazdım. Hır hır. Hır. Hır.
Hırrrr. Ne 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 ne. Electrical, electrical. Hırrrr. Kemi, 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 kemi. Ee, ben şimdi kim bilmiyorum. No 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 do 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 do. No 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 no. Hiç kimse bilmiyor. Ben de bari skip vote. Ne? Beni niye gönderiyorsunuz? Yemin ediyorum beni gönder gönderiyorlar ya. Ya beni gö- niye gönderiyorlarsa artık. Şimdi sevindiler. O Rüzgar gitti, yuppi diyorlar. Arkadaşlar bu arada konfin, konfindance çok keyifliydi dediğimi onu ben yaptım. Annem de çektim. Sağ olsun. Hop elektrikal. Yap bakayım. Hop yaptım bu görevi. Hop geldim. Kablo bağla. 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 Tamam, ben kendi görevlerimi yaptım mı? Bitmedi. Yeni görevlerim çıktı. Aa, tamam. Ya son saniye basarken. Acaba, acaba kim? Beni attılar. Neden attılar acaba? Beni neden attılar? Gıcıklığına bile hır diyeceğim. <laughs> Hır. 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 Abi bir daha soru işaret. Ne alakaysa. Aa, ayağım sıkıştı. Aa, ay arkadaşlar ayağım sıkıştı. Aa, ah, ayağım acıyor. Acımıyor aslında. Çıkın niye attılar? Çıkın katil. Ne? Ç- çıkın katil mi? E, çıkın katilmiş ya. Ulan ya. İğrençlik. Evet arkadaşlar merhaba. Beni atmayın bundan sonra. Tamam mı Alexra? Bakayım şöyle ne kadar yakışıklıyım diye. Of çok yakışıklıyım. Maske var. <laughs> Maskeyi takayım. Koronavirüse Dırı dırı dırı. Krem yine. Kafamda mı, ağzımda mı, kafamda mı belli değil maske. Katil oyundan çıktı. Süper alkış arkadaşlar, süper süper. Ee, çok teşekkür ederim katil. Üç kişi mi? Katil değil, bütün dünya çıkmış. Tempister, Tempister, impostor yerine Tempister. Ya niye sekiz kişi varken yaptın? Aa. Ama ben katil olurum ya. Ya yine krem yine yine yine. Dız, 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 dız. Hop yaptım görevi. Dız, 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 dız. Tamam, yaptım bu görevi de. Şu an öyle bir saçma bir şekilde oynuyorum ki. <laughs> Hop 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 hop. Hayır, gitme gitmeyin gitmeyin. Hepinizi vuracağım, gelin. Son bir tane, bir tane hop yaptım. Güzel. Tamam, bunu da bu görevde yaptım. Bitti mi? Yok, biter mi görevler hiç? Hop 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 hop. Dur hop. Heh. Enerji meetings. Dırı dırı dı. No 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 no. Kim? Dur bir daha hırı diyeceğim, acaba beni atacaklar mı? Skip. Ben de skip diyeyim. Diyeyim. Skip. Hop, skip'imizi bastık. Arkadaşlar skip hoppa. Ben skip'e basıyorum. Ne kadar süremiz var? Oh, sıfır hiç kimse. Ben de oyunu kullanmamış. Sıfır gidiyor. Görüşürüz kanka. Hadi bay bay. Aa, no ejected mi?
Şöyle aşağı doğru gideceğim. Tamam. Şurada bir görev var. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Son görevim. Tamam yaptım. Koş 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 yaldır. İki tane görev daha çıktım. Bunu yaptığım için. Görevler bitmiyor. Evet. Matematiği olanlar tak tak ve tak. Sonra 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 tak. Tam görevi de yaptım. Sonra gel buraya benzin dolduruyorum. Bütün görevler bitsin ne olur. Oradan yine gideceğiz aynı yere. Yine benzin alacağız değil mi? Doldurdum. Ya. Koydum. Bitti mi? Oh bitti, artık boş boş takılabilirim. No, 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 do, do. Biraz da ben şeye basacağım ya. Dıt. Şu an bir kişiyi elememiz gerekiyor. Kim? Yellow diyor birisi. Yellow hım diyeyim. Ben niye direkt yaptım böyle oyladım? Yellow hım. Yellow. Yok hello. Yellow. Sonra ne yapıyoruz? Hım bitti. Olacak da skip. Ben keşke bir daha basabilsem. Bir daha basma hakkım yok değil mi? Hadi kesin bir daha basma hakkım olmayacak. Ama bir daha basma hakkım var. No, no. Yellow. Hmm. Hem. Hmm.
Ben Yellow'u bir daha kullanıyorum. Yellow görüşürüz kanka. Oh, hiç kimse yine bende oyun kullanmamış. Güzel. Yellow görüşürüz. Ay, impostor çıkmadı. Hakkım bitti değil mi? Hayır. <laughs> Boş boş gezmem gerekiyor. Gizli gizli bakacağım. Kolye basarsın. Hadi birisi bassın. Aynen kolye değil. Kolye değil belli. Şunu Trump, Alexa. Alexa olabilir. Ben yine Alexa yap. Ben Alexa yapmak istiyorum. Alexa. Alexa. Her zaman böyle hmm falan diyor. Bir de biraz şüpheliyim. Nedense bilmiyorum. Ale Alexa. Aha, kim? Kim gidiyor? Alexa da gitti. Katilmiş Alexa. Du, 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 du. Boyner mi? Bize reklam mı yapıyorlar videoda? Merhaba, merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Dere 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 dere. Dur olmadı. Bunu da yapayım. Dere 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 dur. <laughs> Dere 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 dere. Bay bay.